Herkese merhabalar. Canlı yayında birlikteyiz. iki bin yirmi ikinin ilk yayınıyla birlikteyiz. Bugün üç Ocak, saatler e, onu göstermeye bir iki dakika kaldı ve az sonra enflasyon rakamları açıklanacak. E, gazeteci, yazar, ekonomist Remzi Özdemir'le birlikteyiz. Hemen kendilerine merhabalar diyelim ve enflasyon rakamlarının açıklanmasına çok az bir süre kala enflasyon e, tahminini kendisinden dinlemiş olalım. Öngörüleri nedir diye soralım. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Gülay, iyi yayınlar diliyorum.
E, enflasyon tahmini e, sizce ne olur? Nasıl bir e, açıklama e, rakamlarda bekliyorsunuz diye soralım.
Şimdi enflasyon rakamı e, bu Aralık ayı için çok önemli. Neden önemli? Çünkü Türkiye'de zamlar birçok konu, kira zamları daha aklınıza gelebilecek. E, gerçi şu anki e, memur maaşlarına fazla yansımayacak ama bazı sendikaların yaptığı toplu iş sözleşmelerinde hep bu rakamlar baz alınacak. O, bu nedenle Aralık ayı çok önemli. Aralık ayında tabii e, TÜİK bizi şaşırtmazsa, şapkadan dana çıkartmazsa, çünkü tavşan çok küçük kalıyor artık. Dana çıkartmazsa eğer e, yıllık bazda yüzde otuza yakın bir seviye çıkacak. Bazı analistler yirmi yedi çıkabileceğini söylüyor ama e, Türkiye'de farklı bir enflasyon ölçümü yapan bir grup var. Bu grubun e, az önce açıkladığı rakamlara göre Türkiye'de enflasyon e, sadece Aralık ayında yüzde on dokuz. Yani boyut çok yüksek. Tabii biz burada yine de TÜİK'i bekleyeceğiz. Çünkü e, sonuçta resmi enflasyon TÜİK. Bir de tabii e, döviz piyasasını da etkileyecek. Sabah döviz piyasasında ciddi bir hareket vardı. Enflasyon hareketi vardı. Dolar bir ara on dört lira sınırına yaklaştı. on üç dokuz yüz yirmi seviyesine kadar yükseldi. Ee, sonra garip bir satış geldi. Şu anda dolara baktığımızda on üç altı yüz yetmiş iki seviyelerinde. Büyük bir ihtimalle müdahale oldu. Yani müdahale oldu derken öyle resmi bir müdahale değildi. Daha ziyade kamu bankaları ya da kamu kuruluşları aracılığı da olabilir. Tabii şu anda e, net göremiyoruz. Çünkü ancak bunu bir süre sonra anlayabiliyoruz ama sert bir geri çekilme oldu. Yani on dört seviyesinden tekrar aşağıya çekildi. Bu aynı zamanda Gülay dövizin de yönünü belirleyecek e, enflasyon. Çünkü e, iktidarın bir pro, e, çalışması vardı. Kur endeksli e, mevduat hesabı. Tabii bu hesapların da e, on dört baz alınıyor biliyorsun.
Evet.
Merkez Bankası'nın gösterge faizi ve bankalara sadece üç yüz baz puan ya da daha basit bir dille anlatırsak e, üç puanlık bir artış. Bu da e, on yediye tekabül ediyor. E şimdi on yedi olduğu zaman tabii ki e, insanlar enflasyonun üzerinde e, altında bir getiri sağlamış olacak. Bu da bu hesaplara olan ilginin azalmasına neden olacak. İşte bütün bunlar bir tam bir sarmal halde Aralık ayı enflasyonunu bekliyoruz. Yani kısa bir süre sonra e, TÜİK, evet TÜİK bu rakamları açıklayacak.
Rakamlar açıklanacak, TÜİK'in verileri.
Bekliyoruz Gülay.
Peki emeklilikle ilgili önemli rakamlar, asgari ücret dört bin iki yüz elli rakamı sunulduktan sonra emekli de kendince diyor ki acaba bize kaç rakam sunulacak? E, tabii rakamlar açıklanıyor ama e, artan zamlar da dikkat çekici olduğu için e, de, Türk lirasının değeri e, korunur mu açıklamalar sonrasında doların düşmesi?
Şimdi Gülay, e, çok enteresan bir şey. Artık bunu da yeni öğrendik. Cumhurbaşkanı her önemli bir verinin açıklanmasından hemen sonra e, açıklama yapıyor. Programlar açıklıyor. Bugün de bir kabine toplantısı var. E, enflasyon rakamlarının açıklanmasından hemen sonra toplanacak. Tabii saat kaçta yapılacak o Cumhurbaşkanı'nın programına göre belirlenecek.
Evet.
Ama hemen bunun arkasından e, Cumhurbaşkanı memur eme, e, işçi emeklilerinin zam oranını açıklayacak.
Açıklanıyor.
Yani burada sanki biraz e, enflasyonun tepkisini yumuşatmak amacıyla da yapılmış bir algı operasyonu gibi geliyor. Çünkü A K P e, son yıllarda algı olayına çok önem veriyor. Yani mümkün olduğunca e, bu işi algıyla yönetmeye çalışıyor. Yani gündem değiştiriyor. İşte bu da bir gündem değiştirmelerden biri olabilir diye düşünüyorum Gülay. Şu anda rakamları bekliyoruz.
Evet.
Ee, dövize baktığımız zaman döviz tekrar hareket.
otuz altı sıfır sekiz yönetmenimiz uyarıyor. Açıklanan rakamlar diye son dakika gelişmesi. Tekrar edelim. Yönetmenimiz Eray, doğru mu? otuz altı sıfır sekiz.
Evet.
Evet, evet.
Yani beklentiler doğrultusunda geldi.
Yine evet. Evet.
otuzun çok üstünde geldi. Evet, otuz altı bu e, Türkiye'nin ya da Türk insanının nasıl fakirleştiğini seninle yaptığımız daha önceki yayınlarda da söyledik.
Evet. Yayınlarımızda
Fakirlik çukuruna doğru hızla düşüyor. Evet, Türkiye gerçekten derin bir fakirlik çukuruna doğru gidiyor. Türkiye son yıllarda iki binli A K P'nin iktidara geldiğinden sonra aslında olay Kemal Derviş'in hazırladığı bir ekonomik programdı Gülay. O programdan sonra Türkiye enflasyonu yavaş yavaş terk etmeye başlamıştı. Ama şunu görüyoruz ki yirmi yıllık A K P iktidarında enflasyon tekrar e, zirve yapmış. Evet, otuz altı oldukça, evet oldukça yüksek.
sıfır sekiz olarak açıklanıyor. Evet.
Döviz cephesine baktığımız zaman on üç sekiz yüz yirmi, e, sekiz yüz iki seviyesinde Gülay. Tabi burada e, dolara bak, e, enteresan hareketler oluyor. Büyük bir ihtimalle, yani bu benim tamamen kişisel tahminim, kamu bankalarının müdahalesi olabilir. Ama nereye kadar e, kamu bankaları buraya müdahale edecek ya da nereye kadar tutacak? O çok enteresan ama bir gerçek var ki eğer bu akşam Cumhurbaşkanı özellikle Döviz piyasalarına yönelik daha radikal bir tedbir açıklamadığı sürece dövizin yönü yukarıdır Gülay. Yani bu doları tutmaları mümkün değil. Bunun basit bir hesabı var. E, çünkü e, enflasyon artı mevcut kur. Yani bu anki mevcut kurun üzerine enflasyon farkını koyduğunuz zaman yine geliyor on yedi on sekiz liralara geliyor. E, evet, başa dönmüş gibi oluyoruz.
Başa dönmüş gibi oluyoruz değil mi?
E, gerçekten enteresan bir dönem yaşıyoruz Gülay.
Evet. on sekizlerdeydi. on otuzlara kadar doların düşmesinden itibaren Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasının ardından on bir on ikilerde ve on üç on dört arası sabah baktığımızda rakamlarda, ama sizin de dediğiniz gibi sabah Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklaması bugün sonrasında dolarda müdahale olmazsa yine artış devam edeceğini.
Gülay, e, sanki bir e, resmen savaş var şu anda döviz piyasasında.
Evet.
Bunu izleyicilerimize görüntülü olarak veremiyoruz ama e, enteresan bir e, kademe savaşı var. Yani birileri ısrarla alıyor ve birileri ısrarla satıyor. Burada yani bariz bir şekilde artık müdahale, yani bir el müdahale ediyor gibi görüntü var. Ha, bir anlatmak istediğim bir başka konu daha var Gülay. O da e, şu anda Cumhurbaşkanı'nın masasında ya da A K P'li mevcut iktidarın, siyasi iradenin masasında yeni bir e, program olduğu söyleniyor.
Lütfen buyurun.
Ondan biraz bahsetmek istiyorum. E, hani döviz endeksli ya da kur, kur korumalı mevduat hesabı denilmişti. İşte ona benzer bir de enflasyon korumalı bir hesap üzerinde çalışıldığını duyuyoruz. Ziraat Bankası Cuma günü böyle bir e, daha önce de vardı aslında da kaldırmışlardı enflasyon korkusuyla. Ziraat Bankası bunu tekrar devreye sokmuş. Bunun önümüzdeki günlerde belki hazine destekli, e, enflasyon destekli bir hesap olabilir. Yani e, tıpkı kur endeksli hesabı tartıştığımız gibi yakında onu da tartışabiliriz. Çünkü Türkiye gerçekten ama gerçekten enteresan bir dönem yaşıyor. Bu arada son bir şey daha belirtmek istiyorum Gülay. Bu rakam Aralık ayı enflasyonu aynı zamanda ayın on altısına tahminime göre, tam net tarihini hatırlamıyorum ama on altı Ocak'taki Merkez Bankası'nın para kurulu, para kurulunun toplantısı için de gösterge niteliğinde olacaktır. Artık bu enflasyonla Merkez Bankası halen faiz indirirse işte o zaman gerçekten işimiz çok zor. Yani kimse o, bu şartlarda ne doları tutabilir ne fiyatları tutabilir Gülay. İşte bu nedenle Aralık ayı enflasyonunu çok çok önemsiyoruz ama önemsediğimiz kadar da ciddi boyutta çıktı.
Evet. Gelişmeleri takip edeceğiz ve gelişmelerin değerlendirmesini izleyicilerimizle buluşturmayı sürdüreceğiz. Teşekkür ediyoruz. Gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız.